Zafer Ergin, otuz Ağustos bin dokuz yüz kırk ikide Ankara'da doğmuştur. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Sanat Tarihi Bölümü mezunudur. Ankara deneme sahnesinden yetişmiş, çeşitli film ve dizilerde rol almıştır. bin dokuz yüz altmış beş yılında Devlet Tiyatrosu ailesine katıldı ve bin dokuz yüz seksen üçe kadar Ankara Devlet Tiyatrosu'nda, daha sonra da İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalıştı. bin dokuz yüz seksen sekiz ila bin dokuz yüz doksan yılları arasında İstanbul Devlet Tiyatrosu sanat yönetmenliği görevini üstlendi ve iki bin beş yılında Devlet Tiyatrosu'ndan ayrıldı. Devlet Tiyatrosu'nda altmıştan fazla oyun oynadı. Konuk olarak İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nde müzikallerde görev aldı. Birçok radyo oyununda rol aldı, sesiyle çok sayıda hayran edindi. Ayrıca televizyon dizileri ve sinema filmlerinde de görev alan Zafer Ergin, yedi yıl süreyle değişik üniversitelerde öğretim görevlisi olarak çalışırken sanatsal çalışmalarının yoğunluğu nedeniyle ara vermek zorunda kaldı. Oyunculuk yaşamı boyunca değişik ülkelere turneler yaptı. Kurtlar Vadisi dizisindeki rolü ile zirveye çıkmıştır. iki bin altı yılından günümüze dek Arka Sokaklar adlı dizide önce başkomiser, üçüncü sezondan itibaren ise Emniyet Amiri Rıza Soylu rolünü canlandırmaktadır. Evlilikleri: Melek Baykal ile bin dokuz yüz yetmiş beşte evlendi, dört yıl evli kaldılar. Zafer Ergin, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Binnaz Ergin'le evlendi.